Sirkede kef oluşuyorsa bize bir şeylerin yanlış gittiğini haber veren bir unsurdur. Parmağımızı batırdığımızda etrafını bu şekilde sarıyorsa bu maalesef keftir. Aslında sirke bize şunu anlatmaya çalışır. Ben sirke olmak için çabalıyorum fakat tek başıma asetik asite dönemiyorum. Bana acil yardım etmelisin. Kefin başlıca oluşum nedenleri ilaçlı meyve, kötü bakteriler, bal ya da ısı eksikliğidir. Peki kef oluştuktan sonra ne yapmalıyız? Mutlaka temizlemeliyiz fakat her gün her gün değil. Haftada bir kez üstten süzgeç yardımıyla alabiliriz ve kavanozun içini iyice temizledikten sonra keskin ev sirkesi ilave etmeliyiz. Kef en çok üzüm, zencefil, limon ve narenciye sirkelerinde olur. Benim en çok tercih ettiğim başka bir yöntem daha var. Üstten kepçe yardımıyla kefler toplanır, çok ince bir süzgeçten ya da tülbentten geçirilir ve keskin herhangi bir ev sirkesinden bolca eklenir. Bez üzerine kapak hafifçe kapatılır ve bir süre bu şekilde bekletilir. 4-5 kez tekrarlanan kefte bazen posa buna neden olur. 1-1,5 ayını tamamlamış ise posadan ayırabilirsiniz. Bütün bunlara rağmen sirkenizde anı oluşmuyorsa o sirkeyi içmeyin. Temizlikte kullanın. Videoların devamı için beğeni, yorum ve kaydetmeyi unutmayalım lütfen.